RPG!
Care about getting close.
That's what I'm talking about.
Ne yapıyorsun?
Hold on! Don't let go!
Selamlar dostlar, LAYN kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Call of Duty Modern Warfare 2 ile karşınızdayım. Birincisini bitirdik, şimdi sıra ikincisinde, 2'den sonra üçüncüsüne geçeceğiz inşallah. Hep beraber oyunu yeni başlattım, ESC'ye bastım. Aynı tas aynı hamam diyor. Birinci tabur, 70. Korucu Alayı.
Welcome to Pull the Trigger 101.
Tetiği Çek Partisi'ne hoş geldiniz.
Private Allen here is going to do a quick weapons demonstration to show you locals how it's done.
Er Allen size bu işi nasıl halledeceğini göstermek için hızlı bir şey yapacak.
No offense, but I see a lot of you guys firing from the hip and spraying bullets all over the range.
Alınmayın ama birçoğunuz işin amada ateş ettiği ve mermileri hedef aldığı bilmem ne.
You don't end up hitting the damn thing and it makes you look like an ass. Private Allen, show 'em what I'm talking about.
Alt vurabildiğiniz tek bir hedef bile yok diyor.
Grab that weapon off the table and fire at the targets behind you.
Şu masadan silah al diyor.
Turn around and fire at the target.
Arkana dön ve hedef vur diyor.
You see what I mean? He sprayed bullets all over the damn place.
Demek istediğimi anladın mı? Bütün mermiler etrafa saçıldı.
You've got to pick your targets by aiming deliberately down your sights from a stable stand.
Hedefinizi sabit vuruş sağlayarak ve nişan alarak seçmelisiniz.
Private Allen, show our friends here how the Rangers take down a target.
Er Allen, dostlarımıza kurucuların hedefi nasıl indirdiğini göster.
Crouch first, then aim down your sight at the target.
Önce Çemal.
That's all there is to it. You want your targets to go down?
İşte hepsi bu.
You got to aim down your sight.
Hedefinizi öldürmek mi istiyorsunuz?
Now, if your target is behind light cover, remember that certain weapons can penetrate and hit your target.
Önce nişan alın diyor. Böyle sıkmayın diyor.
The private here will demonstrate.
Ne oluyor oğlum?
Last but not least, you need to know how to toss a frag grenade.
Ver. Ver bomba da ver. Şu anda eğitimdeyiz, tamam.
Private Allen, pick up some frag grenades from the table.
Bizi eğitiyor.
Toss the grenade down the range to take out several targets at once.
Birden fazla hedef tek seferde indirmek için el bombası kullan diyor. Ne anlatıyor? Sen ne anlatıyorsun lan? G'ye basıp atıyoruz bombamızı. Şöyle bir tane de şuraya atalım. Şöyle bir tane şuraya.
Note that frags tend to roll on sloped surfaces, so think twice before tossing one out there.
Lan. Bu yüzden tepeye fırlatırken iki kere düşünün.
All right. Thanks for the help, Private Allen.
Yukarı eğimli yerlerde atarken dikkat edin diyor.
Now get over there to Pitt.
Şey geri gelebilir diyor.
General Shepherd wants to see you run the course. All right.
Eğitim alanında onbaşı Dan ile konuş. Biz neredeyiz lan acaba? Desert Eagle. Güzel. 6'ya basıyor. Silahı incele diyor.
Hey, Private. Welcome back to the pit.
Hey asker, Çukur'a tekrar hoş geldin.
Heard General Shepherd wants to pull a shooter from a group for some special op.
Genel bilmem ne tetikçi seçmek istediğini duydum.
Anyway, he's up there in observation.
Neyse. Adam gözetleme noktasında.
Okay, good. So you already got your sidearm. All right, try switching to your rifle.
Geçtim abi.
Good. Now switch to your sawed off.
Ya şimdi yine tabancaya geç. Geçtim abi.
You see how fast that was? Remember, switching to your pistol's always faster than reloading.
Unutma, silah değiştirmek, şarjör değiştirmekten daha hızlıdır. Tamam.
Well, smile for the cameras and don't miss.
Şimdi kamera gülümse ve sakın izleme.
Shepherd's gonna be watching.
Bilmem ne komutan bizi izliyor diyor.
Best shooter to join the prima donna squad.
En iyi nişancı özel operasyon timine katılır. Eğer başarabilirsen diyor.
Okay, head on in. Timer starts as soon as the first target pops.
Dur bakayım. Bana şunu ver.
I don't know why they don't put us in first, Alan. There ain't much the Rangers can't do that SF and Delta can, but whatever, man.
O değil lan, şununla.
That's SOCOM brass for you.
Heh. Koş. Oğlum vurmadım ki ben onu ya. Ben buraları eskiden oynadım demeyeyim. Ben buraları bir kere oynadım, o yüzden biliyorum. Ben buraları oynadım yani. Oyuna baktım grafikleri nasıl falan diye.
Very impressive, man. You made that course your bitch.
Tamam. Bu kadar eğitim yeter.
Okay, head upstairs and regroup with your team, or you can go back in.
Ya bunu siz bayağı bir düşürmediğiniz sürece. Baksana uzman diyor bana. 30 saniyede yaptım lan. Acemi, asker. O yüzden burada... O, şurada bir şey var arkadaş.
All right, head upstairs and together.
Evet. En zoru seçtik. Ne oluyor lan? Kırmızı bölge altında temas kaybettik. Acil durum şey oldu. Oha.
Everyone get to your vehicles. We're moving out.
Hangi araca biniyorum, buna mı? Ben binmedim araca. Şimdi ilk görevimize başlıyoruz. En zoru seçtik, siz de gördünüz. Ha, siz görmediniz. Tam şeye bakıyordunuz siz. Orada bir şey vardı, ona bakıyordunuz. Tam o esnada oldu. Şöyle kamerayı ufaktan aşağı indirsek saçım başım dağınık biraz ama olsun.
We are the most powerful military force in the history of man.
İnsan tarihindeki en güçlü ordu biziz. Her savaş bizim savaşımızdır.
Every fight is our fight. Because what happens over here matters over there.
Çünkü burada olanlar orada bir anlam kazanıyor. Bu olayların dışında kalamayız.
We don't get to sit one out. Learning to use the tools of modern warfare is the difference between the prospering of your people and utter destruction.
Modern savaştaki araçları kullanmayı öğrenmek halkımızın rahatı ve yıkımı arasındaki farkı belirler.
We can't give you freedom, but we can give you the know-how to acquire it.
Evet, size özgürlük veremeyiz ancak bunu nasıl elde edebileceğimizi gösterebiliriz. Öğretebiliriz.
And that, my friends, is worth more than a whole army base of steel.
Ve dostlarım, bu anlattığım çelikten ve ordudan daha çok güvenlidir.
Sure, it matters who's got the biggest stick, but it matters a hell of a lot more who's swinging it.
Tabii ki en büyük sopanın kimde olduğu önemlidir. Ancak onu kimin sağladığı daha da önemlidir.
This is a time for heroes, a time for legends.
Bu kahramanların vaktidir. Efsanelerin vakti.
History is written by the victors.
Tarih gelip gelen tarafa yazılır.
Let's get to work.
Hadi işe koyulalım. Koyulalım hocam. Kamera sallanma. Ah pardon, özür dilerim. Oh, masaya vurdum da. Takım oyuncusu. Birinci gün. 16.08. Kıdemli Joseph Elliott. Birinci tabur 70. Korucu alayı. Kırmızı bölge. Başlar başlamaz böyle olmamalıydı.
Don? Price mı? Yok, Price değil. Ayağa kalk yerine. Koruyucular önden gider. Aa, bizi yem olarak mı kullanıyorsun ha?
Hunter 2, keep up the pressure on those RPG teams.
Evet, köprü acıyoruz.
If that bridge layer gets hit,
Şu 3'e basalım.
Allen, switch to the M203.
Biz Alan'ız lan herhalde.
Airstrike at grid 252171. Target is a white 12-story apartment building.
Oo, tam oturdu var ya.
Drop some rounds on them across the river.
Hunter 2-1, this is Warlord.
Oha.
Solid copy. I have Devil 1-1, flight of 2 F-15s online.
Şerefsiz.
Stand by for relay.
Oğlum kim sıkıyor lan?
Hunter 2-1, this is Devil 1-1. Flight of 2 F-15s, time on station 15 mics, holding at 0 northwest, holding area night, carrying 2 JDAMs and 2 arms, over.
Son bombam mı? Son bombam mı? Şöyle şuraya sallayalım. Aa, vuramadık lan. Yo. Aa.
10 o'clock high. Multiple targets. Take them out!
Standing by. Devil 1-1, target is a white 12-story apartment building at grid
Apartmanın yer bitmesi anlaşıldı mı?
They're retreating.
252171.
Keep hitting them.
I need you to level that building. How copy, over? Solid copy, Hunter 2-1. Rolling in now.
Hadi buraya gideceğiz.
Target acquired.
Hocam hedef güncelleyin artık bak. Burada savaşmak durumunda kalıyorum.
Bridge complete.
Heh.
We're Oscar Mike. Move out.
We're moving out! Get your ass back in the vehicle!
Hadi.
Move, move, move!
We're Oscar Mike. Move it.
İyi misin dostum? Lan ne çikolata yiyorsun lan?
Mount up. Let's move out.
Araçlara binin. Ver silah bana.
Which building is it, sir?
It's that tall one at 1 o'clock.
Hey, which building? The one at 1 o'clock.
Nişan alınca dönüyor. Tak sıkıyorsun.
Which one is it? Is it the one on the left or the right?
Böyle bıraktığın zaman dönmüyor.
One on the left. Hey, isn't this danger close for the tactical?
Sol taraftaki. Hey, özel tutmuş tehlike mesafe değil mi?
Come on, since when does Shepard care about
Hadi ama çöp ne zaman bir tehlike önemsiyor? Oo.
That's what I'm talking about.
Rüzgarı geldi.
Battalion is Oscar Mike!
Hadi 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 hadi.
Oh, look, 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 the building's going down. The network's gonna pay big for this one.
Yola köprü, adamlar köprü kurmuş lan. Bu nasıl yaptınız lan?
Hunter 2, breaking away.
Avcı 2 harekete geçiyor.
Copy, Hunter 2.
Anlaşıldı Avcı 2.
All Hunter 2 Victors.
O bir sivillere dikkat edin. Onları taşıp etmediği sürece çatışmaya girmeyeceğiz.
Scan the rooftops,
Düşmanları arayın. Dikkatli olun.
You see anything?
Bir şey görebiliyor musun?
I got nothing, dude.
Hiçbir şey yok dostum.
This place is dead.
Ortalık harabeye döndü.
Ooh.
Ah. Orlet Avcı 2 1 konuşuyor. Harvey tünelinden geçiyoruz. Elizabeth Caddesi'ne geçeceğiz. Anlaşıldı Avcı 2-1. Dikkatli ilerleyin. Bunları okumamın önemi var mı acaba? Bilmiyorum.
All right, stay frosty, you guys. This is the Wild West.
Gözünüzü dört açın diyor.
Roger that.
Watch those alleys.
Sokaklara dikkat. Tamam. Aha. Bunlar Karabirimi. 12 yönlü balkondalar. Muhtemelen milisler. Silahlılar mı? Olumsuz. Sadece bizi izliyorlar.
I bet they're scouting us.
Galiba keşif yapıyorlar.
That don't mean we can shoot them.
Yani vurmadım, korkuttum. Ne demişler? İti vurma, korkut.
Can you see him? Can you see him? I don't see Jack!
Gördüm, gördüm, gördüm.
All Hunter Victors. This is Sergeant Foley.
Nereden geliyor lan?
Prepare to engage.
Prepare to engage. We're going in.
We're taking sniper fire from multiple directions.
This is it! Speed them up!
We got a ton of contacts front back.
Oğlum ağaçlar parçalanıyor lan. Ananı satayım. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Bir baskı yemişiz.
Slow down. We're getting strung out.
Oğlum bu ne? Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Dead ahead!
Ya. Yine RPG'lik ya. Bilmem neyin çocuğu, koş.
Jay, contact at your 9 o'clock. Is everyone all right? Get a flashbang in there.
They're moving around upstairs.
Get the hell away from those windows and secure the top floor. Move! Move! Shield! Hunter 2-1 to Hunter 2-3.
Sapladık, güzel, hadi.
I have eyes on the school. Over.
2-1, we are combat ineffective here. We're taking heavy fire from the school. Can you assist? Over.
Squad, on me. Let's go. Keep it together, 2-3. We're on the way. 2-1 out.
Hadi. Hadi giriyoruz.
Well, watch it!
Oğlum biz orada mı açtık harbi ya?
On the right.
Hunter 2-3. Hunter 2-1. We're in the school. Heavy resistance.
Kaç kaç bomba.
Copy that, Hunter 2-1.
Şuradan bir AK versenize bana ya. Bu sarmadı, AK lazım. Abi Flash 4 değil mi ya? Flash 4 değil mi ya?
Keep moving. We need to take the heat off of Hunter 2-3.
Yeah, I'm cutting through history class now.
Hunter 2-1, this is Hunter 2-3. Thanks for the assist. We're leaving over.
Ha. Hadi. Reload, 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 reload. Sapla.
I think I saw one run into that classroom.
Clear. Tabii clear. Kadir temizliyor.
Hunter 2-1 actual, this is Overlord.
Bana normal AK vardı şurada ya.
Send traffic.
The school is secure and hostiles are withdrawing from the area. We're just mopping up.
Solid copy, Hunter 2-1 actual. Proceed with caution to the rally point.
Kimi takip ediyoruz biz?
EWs may still be in the area, over.
Hadi.
Roger that, Overlord. Thanks for the tip.
Anlaşılır, sağ ol. Kapatıyorum.
Squad, watch for enemy stragglers.
Belki kalan düşmana dikkat edin. Buluşma noktasına ilerliyoruz.
Let's get to that rally point.
Hocam buluşma noktası tamam.
Hooah, I'm on it.
Kestim.
Where's my helicopter? Gentlemen,
Tamam, bu kadar mıydı ya? Ben daha aksiyon var sanıyorum.
Private Allen, you'll be taking orders from me from now on.
Bundan sonra emirleri benden alacaksın.
I'll brief you on the chopper. Let's go.
Helikoptere gidip ilgilendireceğim dostum. Bomba! Güzel aksiyonlu bir başlangıçtı ya. Abi en sıkıntılısı binalara baskın ya. En sıkıntılısı ya. Çünkü adamların nereden çıkacağı belli değil. Adamlar bana sıktı 2-3 tane, dedim. Nereden sıkıyorlar acaba?
So how do I look?
Peki nasıl görünüyorum?
Like one of the bad guys.
Kötü adamlardan biriymiş gibi.
Perfect for your undercover assignment.
Gizli görevin için mükemmel.
So Makarov is the prize.
Yani ödülümüz Makarov.
Makarov's no prize. He's a whore and a mad dog killer for the highest bidder.
Makarov bir ödül değil. O bir bilmem ne. Yüksek teklifler için çalışan deli katil.
Just remember your new identity.
Sen yeni kimliği unutma yeter.
It'll keep you alive.
Seni hayatta tutacaktır.
Welcome to the 141.
141'e hoş geldin.
Handpicked group of warriors on the planet.
Gezegende seçilmiş en iyi savaşçı ekibi.
It's an honor, sir. When do I meet the rest of the team?
Bu bir onurdur efendim. Ekibin geri kalanıyla sona kadar savaşacağım.
They're on a mission recovering a downed ACS module behind enemy lines.
Their feet wet?
Önemli bir görev mi?
Imagine they're just about freezing right now.
Şu anda donmak üzere olduklarını hayal et. Nereye gidiyoruz lan? Kazakistan. Kamera çok mu yüksek? Şöyle aşağı indiremedik ama. Kanka sen kimdin? <laughs> Güzel bir soru soracağım şimdi.
Breaks Overwatch. Let's go.
Yüzbaşı bak bitti. Nereye gidiyoruz acaba?
Uçurumdayız da. Tanrı dağları. Oo, ayakkabıya bak. Oğlum öyle nefes alma. Öyle nefes alırsan düşersin. Aşağıda bakmamak gerekiyor aslında ama. Aşağı bakmamak gerekiyor. Şimdi beni izle.
Stay here and spot me. Wait for my go.
Burada kal ve beni izle. İşaretimi bekle. Görevi çok iyi hatırlıyorum. Hem de çok iyi.
All right, the ice is good. Follow me.
Havuz gayet iyi. Beni takip et. Şerefsize bak nasıl çıkıyor ya. Sağ fare. Sol fare. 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 Sağ fare. Hadi hadi yeter hadi. Yapma yapma hocam, hocam düşme. Komutanım düşme komutanım. Hadi az kaldı. Of yorucu lan, cidden yorucu. Ben savaşırken bu kadar yorulmuyorum lan. Şuna bak ya.
Good luck, mate. I'll see you on the far side.
İyi şanslar dostum. Diğer tarafta görüşürüz derken. Derken hocam. Ya hak. Ya bak şimdi oyunuza bak. Dayan, bırakma sakın. Bırakır mıyım oğlum, bu aşağı bak. Lan salak bizi düşürüyordu ya. Veya biz düşüyorduk. Komutanım sen gelebiliyor musun? Komutanım sen öyle nasıl tutmayı öğrendin? Acaba nereden öğrendin? Ah pardon pardon pardon.
Roach, check your heartbeat sensor.
Neye bakıyorduk? Ha 3.
You should be able to see me on the scope. That blue dot is me.
O mavi nokta benim.
Any unrecognized contacts will show up as white dots.
Tanımayan hedefler beyaz nokta olarak gözükür. Aha. Şunlar mı?
Roach, these muppets have no idea we're here.
Roach, bu salaklar burada olduğumuzu biliyor. Şunları sessizce indirelim.
Let's take this nice and slow. You take the one on the left.
Sen sol taraftakini at, tamam.
On three. 1, 2.
Bak. 2 dedi, bekledim. Ben yoksa indiririm. Wow.
Bu güzelmiş lan. Aha, adam var yine. Kaptan. Adam var.
You take the one on the left. On three. 1, 2, 3.
3.
Nicely done.
Çok güzel. Oh, güzel lan avuk. Neyse şu an alamam ama. Şu an sessiz operasyondayız. O ne oluyor lan? Bina titredi. Hadi kaptan, takip edeceğim de çok yavaş ilerliyorsun. Ben de mi eğilim böyle? Hedef tamamlandı.
Storm is brewing up.
Üste giren bir yol bulur.
Let's split up. I'll use the thermal scope to provide overwatch from this ridge.
Dağılalım. Ben termal dürbün kullanarak ben seni destek sağlayacağım.
Use the cover of the storm to enter the base.
Ses derken fırtınayı siper olarak kullan.
You'll be a ghost in this blizzard, so the guards won't see you until you're very close. Keep an eye on your heartbeat sensor.
Oldu hocam.
Good luck. Nice shot. Stay out of sight. You've alerted one of them.
Anız. Oh. Bir şey olmadı. Bu hiç şey olmadı. Çıkmam lazım. Korktum lan. Vallahi korktum. Ben şuraya gitmem lazım.
There's a truck coming. Stay out of sight.
Nereden yaklaşıyor? Nereye kaybolacağım? Aha geldi.
Heads up, the truck's just stopped. Stay out of sight. You've alerted some guards. 4 tangos just got out, and they're looking around. Tango to your left.
Beyler bu görev gizli olacaktı ama artık yapacak hiçbir şeyim yok.
Near the northeast corner of the runway.
Ничего себе, ты сердитый сегодня.
Hold up. I'm seeing some activity on the runway. Looks like 20 plus foot mobiles headed your way.
Ne hareketli.
Stay out of sight. You've alerted one of them.
Gelsin.
That's the fueling station. You found it.
Ben sen rahat olsana. Normal bu görev sessiz yapılıyordu ama. Hadi ben nereye gideceğim?
I'm picking up more radio traffic about the satellite. Stand by.
Hocam nerede bekleyeyim?
Got it. Sounds like the satellite's in the far hangar.
Tamam sen burada. Hangi hangarın içine? Ben oraya doğru gidiyorum hadi.
Oscar Mike, out.
Bir dakika. Bir dakika. Oo çok kalabalık.
Ты сердитый сегодня. Я вижу, вчера гулял вечером.
Picking up large heat signatures near the tower. Could be BMPs. I'd avoid that area. Get out of there, they found you.
Oh. Gizli görevin içine tükürdük ya. Var mı başka? Böyle gizli görev olmaz. Bu görev başarısız ya. Hocam kusura bakma vallahi biraz gözüktüm ama benlik bir şey yok.
Took the scenic route, eh?
Aynen çok on numara manzaraydı. ACF modüllerine geçir. Hedef güncellendi.
Go upstairs and look for the ACS module.
Tamam buldum hocam. Kimse yok. Hedef tamamlandı. Ne oluyor?
Roach, I've been compromised.
Sana fark ettim.
Keep a low profile and hold your fire.
Sessiz kal, sakın ateş etme. Binbaşı Petrov dışarı çık ve havaya, ellerini havaya kaldır. As.
Roach, go to plan B.
B planı ne? 5 4 3 2 1. Al sana. Oğlum vuruldun mu lan?
Stay close and hug the wall. Use the MiGs for cover and cross the tarmac to the southeast.
Hocam hadi. Bir şeyler mi yapsan?
Roach, follow me. Let's go.
Hocam adam yerde yatmış bizi sıkıyor. Sen gidelim diyorsun bana ya.
Head for the MiG. I'll cover you.
Oh. Oh.
Take him out. I'll make a run for the next MiG. Give me some covering fire.
Oğlum ne oluyor?
To the east, Roach. Go.
Hocam neredesin? Ha, koşuyor. Kayıyoruz mu? Oğlum bu kadar adam arasında nasıl sağ çıkıyoruz biz? Hadi gel. Oğlum geliyorlar geliyorlar hocam.
Take that snowmobile. Let's get the hell out of here.
Ben bu sahneyi de hatırladım ya abi. Bekleyin şimdi aksiyon başlangıcı.
Kilo 6-1, the primary exfil point is compromised. We're en route to the backup LZ using enemy transport. Meet us there, over. Bravo 6, this is Kilo 6-1. Roger that. Out.
Arkada daha fazla hedef var. Ezip geçin hepsini hadi. Oo. Sakın yavaşlama, durmadan devam et yoksa ölürsün. Hocam istesem de duramam ki. Şu an çok fazla ses var. Oha. Öldüm. Ne oldu anlamadım. Ne oldu orada? Şu sesi biraz kısmam lazım ya. Nereden başlıyoruz? Sakın durma, ölürsün. Aa! Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Oğlum şuna bak. İn aşağı. Sen de in aşağı. Oğlum bomba. Aa, su. Oğlum ben zor modda mı açtım? Ne yaptım? Şu kamerayı aşağı almam lazım ya da dik oturmam lazım.
Bravo 6, we're at bingo fuel. What's your status? Over.
Aha.
6-1, we're taking heavy fire, but we're almost there. Stand by. Pin the throttle.
Aga ne oluyor? Durmuyor. Gazı kökle diyor. O astroloji.
Bravo 6, we have you on visual. Get your ass on board. We're running on fumes here.
Hadi gidiyoruz. Güzel bir operasyondu. Beğendim ben de bunu. Abi bu Modern Warfare serisi efsane ya. Cidden çok hoşuma gidiyor. <coughs> 27 dakika olmuş. İnanabiliyor musunuz? Hatta 28'e geldik yani. Bana gerçekten 10 dakika geldi. Maalesef bu bölümü burada sonlandırmak zorundayız.
The rest of Task Force 141 brought in the ACS out.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Two men took down an entire base.
Hoşça kalın.